Evet arkadaşlar, yumurtalarımız sonunda çıktı. 2 tane yavrumuz oldu. Daha önce anlatmıştım. 7 tane yumurtadan 2 tane sağlam çıktı. Bakalım nasip, şu an 15-20 günlük olmak üzere. İnşallah yaşarlar, ölmezler de uçtuklarını da görürüz, büyüdüklerini de görürüz. Anne babamız ve yavrularımız. Darısı tüm yavru almak isteyenlerin başına. Güzel bir duygu. Umarım isteyen herkes kuşundan yumurta yavru alır. Biraz şans işi, biraz kısmet. Biz yavrumuzu aldık. Her şey daha yeme düşene kadar tehlikeli durumda. Yeme düşene kadar yaşarlarsa İnşallah ömürleri uzun olur. Gözleri açılmış durumda. Beyaz ve siyah renkler şu an gözüküyor ama tam da belli değil. Nasıl çırpınıyor garibim. Öbürü de kafasını kaldırmaya başladı yavaş yavaş. Yuvasına koyuyorum, annesi babası şu an yavrularına zarar vermesin. Söyleyeceklerim bu kadar. Darısı tüm isteyenlerin başına. Hayırlı akşamlar.